Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte yeni bir oyuncak aldım. O da herkes bazen shortslarda görmüştür. Böylesi var, böylesi var. Biz bundan aldık. 99 tane seviyesi, 4 mod. Hemen şimdi açıyoruz. Bir bakayım şuralarına. Tamam. Kullanma kılavuzu. İhtiyacı olduğunda bakarız. Oyuncağımız böyle. Buraya basınca bakayım mı? Tamam, aç kapat.
Welcome to the puzzle game.
Böyle ses falan çıkarıyor. Kapat. Böyle. Bazen böyle kısıyorsunuz, sonra kapatıyorsunuz. Bir kere bastığınızda en yüksek ses. Bir beni duyun diye açık bırakayım. Azıcık. Az. Tamam, azıcık açık kalsın. Burada modlar var. Burada da yazıyor. Görev modu, hafıza modu, çok oyunculu modu, skor modu. Bence skor modundan başlayalım. Şey yapıyorsunuz, bu bastım bunu. Arkadaki şeye. Nasıl geliyor derseniz buraya bastırıyorum. Sonra direkt geliyor. Arkadaşlar, bundaki kural sadece yananlara basmam lazım. Yoksa kaybediyorsun. Bunlar çıkıyor. Multiplayer mod, yani bunda da şey oluyor. Böyle bastık üçüsüne. Geri şarkı çalıyor. Diğerine veriyorsun. Başlıyor böyle. Sonra bir daha böyle diğerine. 2-3 kişi sıra. 2 kişiden fazla sırayla oynayabilirsiniz bunu. Sonra görev modu. Bu arada onu açmak için burada şunlar geliyor ya. Bir dakika. Bak böyle oluyor. Buraya basıyorsunuz. Sonra bu arkayı da çektiğinizde açılıyor. Basıp arkadaki şeyi çekiyorsunuz. Sonra böyle yapınca bölüm değişiyor.
Kural bunda sadece yananlara basmak. Eğer yanmayanlara basarsanız bölümler sıfırdan başlar. Bir dakika göstereyim. Mesela böyle bastınız, buna bastınız. Bitti. Bir daha baştan başlıyorsunuz. Yanlışlıkla bastım ya, onu da sayıyor. Sonra hafıza modu. Hafıza modunda şey oluyor. Böyle gösteriyor. Sonra siz buradan basıyorsunuz. Bir daha. Gittikçe fazlalaşıyor. Göstereyim. Birazdan bölüm atlayacak. Heh, tamam. İkinci seviye. 1, 2, 3. Hepsini sırayla basmanız gerekiyor. Yoksa olmuyor. Böyle. Hop hop hop. Böyle yapıyoruz. Yani aklınızda tutmaya çalışıyorsunuz. İstediğiniz zaman tek tek kapatıyorsunuz böyle. Yani sesler buradan çıkıyor. Yani pil takmak için tornavida lazım. Yani kutu böyle bir kutu. Yani isteyenlere istiyorsanız, bakmak istiyorsanız böyle şeye fotoğraflara atarım böyle kullanım kılavuzunu, siz okursunuz istiyorsanız. Sonra kutunun etrafını da atarım istiyorsanız. Şurayı da böyle. Önlü arkalı bu. Sonra istiyor, şu oyuncağı da atarım böyle. Görüşürüz arkadaşlar. Bay bay.